şu soru işareti akla gelebiliyor. İnsanların benim bilgime ihtiyacı var mı? Ya da örnek veriyorum, siz ekonomi alanında içerik üretmek istiyorsunuz. Ya diyorsunuz ki bu konuda işte şu tarz kişiler var. İnsanlar niye beni takip etsin? Ya da kurumsal bir şirkette insan kaynaklarında çalışıyorsunuz. İnsan kaynaklarında LinkedIn'de takip ettiğim şu tarz kişiler var. Ben bir şey üretirsem insanlar neden benim yazılarımı okusun? Yani dünyanın benim bilgime ihtiyacı var mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada ben çok net olarak şunu ifade edebilirim. Kesinlikle var. Çünkü olay artık şöyle. O kişinin kendi bakış açısından aktardığı fikirler net bir doğruyu yansıtmıyor. Sen belki çok farklı kültürlerle büyüdün. Tamam, insan kaynaklarında çalışıyorsun, belki bu konuda iyisin ama psikoloji konusunda da gerçekten çok iyisin. Belki felsefi kitaplar da çok fazla okuyorsun. Sen öyle bir yazı yazarsın ki, örnek veriyorum, insan kaynaklarını hem felsefi olarak değerlendirip hem psikolojik açıdan değerlendirip ortaya böyle çok farklı bir anlam bütünlüğü ortaya çıkartabilirsin. İşte bu yüzden sencesini insanlar okumak istiyor. Mesela